Ve özellikle mahalle muhtarlarım, basınımızın güzide temsilcileri bir vesileyle ki Sayın Başkanımız, Muhtarlar Derneği Başkanımız o vesileyi söyledi. Sizlerle beraber olmanın büyük bir mutluluğu içindeyim. Benim davetime icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biliyorsunuz 7 Haziran genel seçimlerin yapılacağı bir tarih. 4 sene önce de yapıldı. Kütahya'dan gene o dönemde de milletvekili adayı olabilmek için 47 tane aday müracaat etmiş kayıtlarımıza göre. Bu sene de aşağı yukarı o sayıya ulaşıldı. AK Parti milletvekili adayı olabilmek için. Ben önce sizlere kendim kimim bilenler var ama bilmeyenler de var. Onlara kısa bir özgeçmişimi takdim etmek istiyorum. Doğum yerim Altıntaş, Zafertepe, Çalköy. İlkokulumu Lala Hüseyin Paşa İlkokulu'nda okudum. Bir haftadır buradayım. O ilkokula yukarıda bir evimiz vardı. Oradan gelip giderken yaya yürüyorduk. Yanımda da bir yeğenim vardı, ablamın oğlu. Kulaklarımın düşeceğini zannediyordum böyle, hissediyordum soğuktan. Allah'ın hikmeti dedim ya, bu sene de aynı şeyleri bana hissettirdi burada. Bir haftadır buradayım ki hep yaşadık biliyorsunuz buradaki sert kışı. Ama kar berekettir. Geçen sene biliyorsunuz sıkıntısını çektik az yağdığı için. Bu sene inşallah o sıkıntıyı çekmeyeceğiz. Daha sonra parasız yatılı imtihanlarına girdik. Konya İmam Hatip Okulu'nu kazandık. Orada 6 sene tahsilattan sonra, tahsilimi bitirdikten sonra Ankara'da iki fakülteye birden devam ettim. Ankara İlahiyat ve Ankara Siyasal Bilgiler Fakültelerine gittim. Orayı bitirdikten sonra da 3 sene Gümrük Tekel Bakanlığı'ydı o zaman, hatırlarsınız bakanlığın adı. Orada 3 sene müfettiş olarak görev yaptım. Daha sonra kaymakamlık sınavlarını kazandıktan sonra 1981 burada Kütahya'da göreve başladım kaymakam adayı olarak. 2 gün önce ziyaret ettim eski hükümet konağını. Fuat Paşa rahmetlinin yaptırdığı Osmanlı valisi.
İlk kaymakam adayı olarak başladığım olayı ziyaret ettim. Şimdi Adliye Teşkilatı'na tahsis edilmiş. Ağır Ceza Reisi ile Başsavcımı da ziyaret etmiştim. 3 ay orada kaldık. 3 ayda yeni şu andaki hükümet konağı tamamlanmıştı. Oraya geçtik ve kaymakam adaylığım 3 sene burada devam etti. Kaymakam adayı olarak. Tabii stajdır bu biliyorsunuz. Kaymakam vekilliğine ve diğer görevlere gidilir gelinir. O arada belki içinizde Tavşanlılı olanlar da vardır. Sayın Valim beni staj çerçevesi içerisinde en kıdemli kaymakam olarak Tavşanlı Kaymakamı'nın yanına gönderdi. Kaymakamımız o anda rahatsızlandı. Benim dönmem gerekiyordu. Dedi ki sen dönme. Ben bakanlıkla görüştüm. Vekalete sen bakacaksın. Ben daha staj yapmaya, nasıl kaymakamlık yapılır onun yanında böyle refakatte tavırlarını izlemeye gitmişken kendimi işin içinde buldum. Ve ilk sorumlu kaymakam olarak sorumluluk imzasını orada atmak nasip oldu. Daha sonra bu staj döneminde vekaletlerden sonra 8 sene değişik ilçelerde kaymakamlığım var. Kahramanmaraş Türkoğlu, Ordu Akkuş, Denizli Acıpayam gibi. Müfettişlik sınavlarına girdim. Bizde mülkiye müfettişliği çok önemlidir. Sizler bildiğiniz için ben bu konulara giriyorum. Türk idari yapısının temel taşı sizlersiniz, muhtarlar olarak. Türk İdari Teşkilatı'nın temel taşısınız. Bunu ben 34 senelik mülki idare amirliğimde yaşadığım için söyleyeceğim sözleri seçerek ve altını çizerek söylüyorum. O bakımdan bu mülkiye müfettişliği sınavla alınan bir meslektir biliyorsunuz. Kaymakamların en başarılı olanları alınır ve onlara çok büyük yetkiler tanınır. Kaymakamları, valileri, belediyeleri, jandarmayı, emniyeti, nüfusu vesaireyi denetleyen Türkiye'de mülkiye müfettişleridir. 13 sene bu görevi yaptım. 81 ilimizi dolaştım bu vesileyle. Hoş geldiniz muhtarım.
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Buyurun. Buyurun şöyle lütfen.
Teşekkür ederim.
13 sene mülkiye müfettişliğinden sonra 2002 yılında Teftiş Kurulu Başkanlığı'na getirildim. Başkan yardımcılığı ve başkanlığa vekalet ettim. Yani bu mülkiye müfettişlerinin başkanı oldum.